Hazır ve nazırdır. Bir saat çalışma esasıyla sürdürdüğü bu görevde şahsıma katlandıkları kurulu üyelerimize, belediye başkanına, belediye meclis üyesi kardeşlerime, mahalle başkanlarıma ve yönetimlerine, unutmayın ki Üsküdar Teşkilatı olarak biz büyük bir aileyiz. Durmak yok, yola devam. Sizleri selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Şimdi salonumuza teşrif eden protokolümüzü sizlere tanıtmak istiyorum.
Büyükşehir seçimlerinde başkan olduklarında hep şu sloganla sahayı yönetmeye gayret ettiler. AK Parti döneminde israf olduğunu söylüyorlardı. O yeni kapıda şovları vardı biliyorsunuz. Araçları çekip şov yapmaya kalktılar günlerce. Halbuki biz kendi büyükşehirimizi iyi yönettiğimizden bir şüphemiz yoktu. Amaçları algı yönetimiyle olayı başka mecralara çekmekti. Şimdi soruyoruz. Hepinizin huzurunda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorum. O gün israf dediğiniz araçların kaç katını İstanbul'da israf niyetiyle şu anda AK Parti döneminden 3 katı fiyatına kiraladınız? Evet. Biz bunu defalarca komisyonumuz üzerinden mecliste sorduk. Israrla cevap vermemeye çalışıyorlar. Bizim aldığımız bilgiye göre geldikleri günden beri yaklaşık 1,5 yıldır bizim dönemimizden ilave 10 binin üzerine araç kiralaması yaptılar. Hani israftı? Hani mevcudu fazlaydı? Hani israf olanla devam etseydin? İlave 10 bin sayısından bahsediyorum. Ve AK Parti döneminde 1289 TL'ye kiraladığımız araçları 3400 TL'ye kiraladılar.
Genel Başkan Yardımcımız Fatma Betül Sayan Kaya.
Türkiye'de bugün yaptığımız siyasi tartışmalara şöyle baktığımız zaman aslında Türkiye'nin gündeminin hiç değişmediğini de görüyoruz. Türkiye'de birbirinden farklı iki tane siyaset yolu var. Bu yollardan birisi Yeni Osmanlılar, Genç Türkler, İttihat Terakki, Cumhuriyet Halk Fırkası'yla bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne kadar gelmiş olan siyasi çizgidir. Milletten kopuk, milletin değerleriyle irtibatı olmayan, milletin yücelmesi meselesini kendi gündeminin birinci maddesi olarak görmeyen tepeden inmeci, Jakoben bir siyaset anlayışı. Bunları hepimiz biliyoruz. İnanın ki bundan 60 sene evvelki tartışmada, 100 sene evvelki tartışmada, hatta 150 sene evvelki tartışmalarda aynı tartışmalardı. Şimdi diğer yol ise milletin yoludur. Milletin inandığı yoldur. Milletin istikametidir. Milletin değerleridir. Millete hizmet yoludur. İşte bugün AK Parti millete hizmet yolunun, milletin inandığı yolun temsilcisidir ve bu istikamette yürümeye devam ediyor. Allah yolumuzu, bahtımızı açık eylesin. Biz milletin halini daha yukarıya çıkarmak, büyük mücadelemizi daha güçlü kırabilmek için mücadele ederken karşı taraf Cumhuriyet Halk Fırkası zihniyeti neyle uğraşıyor? Bir de onların gündemine bakın. Neyle uğraşıyor? Bir tanesi diyor ki Erdoğan'ı, AK Parti'yi yıkmak için normal yollar yetmez, seller, depremler, felaketler olması lazım diyor. Bununla uğraşıyor. Bir tanesi diyor ki eğer 25 Mayıs'ta erken seçim tarihi verilseydi 27 Mayıs darbesi olmazdı diyor. Bir tanesi neyle uğraşıyor? Daha geçen gün diyor ki ben Erdoğan'ın sonradan oradaki programdakilerden birisinin uyarmasıyla uyanıyor. Erdoğan'ın iktidardan indirilmesi için ben canımı bile veririm diyor. Sonra ilave ediyor demokratik yollarla indirilmesi bakımından. Ya senin canını falan vermene gerek yok. Demokrasi can verme yeri değil. İnsanların canını daha rahat yaşayabilecekleri bir refah ortamı oluşturma, bir adalet ortamı oluşturma yarışıdır. Bu millet aramızdaki bu sevgi köprüsünü sağlam, sağlam tuttuğumuz sürece bizim yanımızda olur.
Bu millet gerçekten güçlü bir şekilde gönülden gönüle bağ kurduğumuz sürece bizim yanımızda, bizimle birliktedir. Tayyip Erdoğan bir dünya lideri, eyvallah. Büyük bir siyasi lider. Bunu sadece biz değil, dünyanın birçok yerinde, Ankara'da biz neredeyse haftada birkaç kere yabancı delegasyon ağırlıyoruz. Onların da söylediği şey bu. Ancak öyle bir döneme giriyoruz ki sadece Tayyip Erdoğan'ın resminin arkasına sığınarak siyaset yapma devri geride kalmıştır. Her bir politik aktörümüzün Tayyip Erdoğan'ın mücadelesini yukarıya, daha üst seviyelere çıkaracak bir performansının olması lazım. İnanmışlığının olması lazım. Adanmışlığının olması lazım. Halkın içinde sürekli bulunması lazım. Halkımızın yanında bir itibarı, bir saygısı, bir sevgisi olması lazım.